Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber T V izleyicileri, uzun bir aradan sonra yeni bir programla daha birlikteyiz inşallah. üç aylık bir korona virüs arası verdik. Koronalar biraz gevşeyince biz de hemen kendimizi doğaya attık. Koronadan sonra ilk programımızı çekmeye başladık inşallah. Neredeyiz? Bu haftaki gezimizde Gaziantep'teyiz. Gaziantep ilinin Araban ilçesine bağlı Köklüce Kanyonu'na geldik. Köklüce köyüne bağlı, Köklüce köyünün hemen yanından girişi var. Köklüce Kanyonu'na geldik. Burayı hep birlikte gezeceğiz, tanıtacağız inşallah sizlere. Efendim bu hafta gezimizde bir değişiklik yaptık. Ailecek geldik. Kamerayı şu anda çeken arkadaşımız yeğenim Cengiz Bozaslan. Hemen yanımda en büyük oğlum Yusuf. Onun yanında ikinci oğlum Emin. Sonrasında ise üçüncü oğlum Mustafa. Bir tane daha var, o daha küçük, getiremedik onu. Dört tane oğlumuz var efendim. Ailecek bu programı yapacağız sizlere. Bu gezimizi ailecek yapacağız inşallah. Hep birlikte Köklüce Kanyonu'nu keşfedeceğiz, gezeceğiz, neler var neler yok göreceğiz inşallah. Hadi buyurun hep birlikte gezelim.
Bir mola verelim dedik. Hava da sıcak. Haziran ayındayız. Haziran'ın tam ortasındayız. Sağ tarafımız hemen böyle dere. Bu derenin başlangıcına da biz buraya en son yaklaşık beş yıl önce gelmiştik. beş yıl önce buraya arazi yolu açılıyordu baraj için. Baraja yol açıyorlardı buradan. Buranın maalesef doğal güzelliğini böyle mahvoldu. Baraj için mahvoldu burası. Yol açıldı buradan. İleriden yol gidiyor. Buranın doğal güzelliği çok hoştu, çok güzeldi ama maalesef şimdi e, o doğallık eskisi kadar kalmadı. Mesela buradan sürekli su akardı, akmıyor. Alt dereden var. Köylüler buradaki suyu tarlaları sulamak için kullanıyordu. Buranın suyu kesilmiş. Baraja kadar gidebilirsek gideceğiz. Bakalım barajın göletini de görmeye çalışacağız. Baraj bitti. Sulamak için kullanıldı, yapıldı o baraj. Bakalım eskisi kadar veyahut da beş yıl öncesi bıraktığımız doğallık, güzellik burada duruyor mu? Hep birlikte izleyelim inşallah biraz daha. Değerli izleyicilerimiz, görüyorsunuz buranın doğallığı maalesef bozulmuş.
Suyun içine kadar kayalar, topraklar yol açmak için buraya su tesisi kurulmuş. Burada böyle yollar yoktu katiyen. Buraya köprü yapılmış. Görüyorsunuz arabalar geliyor buraya kadar. Normalde buraya araç asla gelemezdi. Anca yayan gelirdi. Görüyorsunuz koca dağları eşmişler, yol yapmışlar. Maalesef umduğumuzu burada bulamadık. Halen yarısındayız. Bir yarısına daha kadar gideceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Hadi buyurun. Yolumuzun üstünde bir hayli su kaplumbağalarıyla karşılaştık ama böyle net bir görüntü alamadık. Sesimizi duyan, bizi gören hemen suyun içine atladı. Burada bir çift görüyoruz. Evet, hemen yakınımıza bir tane daha belirdi. Onu da göstereyim size.
Güneşleniyorlar. Az önce de bir yılan görmüştük. Suda balık da var. Yavru balıkları görebiliriz. Evet, bir tane de burada var su kaplumbağası. Aynı aileden olabilir. Çünkü bu küçük daha henüz. Onlara göre. Evet. O tarafa doğru da yüzüyor. Görüyorsunuz. Şöyle biraz uzaktan göstereyim. Nereye gittiğini görün. Yavru burada. Diğer çift kaplumbağa da orada görüyorsunuz. Hemen ekranın sağ üst köşesinde kayaların üzerinde güneşleniyor kaplumbağalar. Kaplumbağanın dibinde de hemen yavru balıklar kaplumbağanın parazitlerini temizlemeye çalışıyorlar. Evet, kaplumbağa da onlardan huylandı. Sanırım hoşlanmadı. Evet, bir tane daha yavru gördüm. Bu çok küçük. Hemen onu size göstereyim. Yine suya daldı. Şurada gelmişti. Yani burası sessiz oldukça canlılar çıkmaya başlıyor. Burada bir on beş yirmi dakika, yarım saat sessizliğimi bozmadan dursam sanırım etrafta canlılar çıkmaya başlayacak.
Abi her konuda.
Yakınlaştırması süper gösteriyor telefonu.
Değerli izleyicilerimiz, bundan sonrası böyle kayalık, barajın gövdesine az var buradan. Su kayaların altından gelerek, sızarak geliyor böyle. Görüyorsunuz baraj yolu için buralar hep patlatıldı, dereye döküldü. Bundan sonra yürüme çok güç, çok zor. Geçen sefer biz biraz yürüdük ama şimdi çocuklar var. Oradan yukarı çıkmıştık, kanyonun üstünden böyle gitmiştik. Şimdi tekrar geldiğimiz yerden gideceğiz. Bir iki mağara var, onlara uğrayacağız. Biraz da serinlemek için yüzmeye çalışacağız inşallah. Devam edelim.
Değerli izleyicilerimiz, az önceki kanyonda hep beraber yüzdük, serinledik.
Bir dakika.
Şimdi kanyonun karşısında, vadinin karşısında buraya geldik. Burada bir mağara var. Oraya gireceğiz hep birlikte. Bakalım mağarada nelerle karşılaşacağız, nasıl bir güzellikle karşılaşacağız. Hadi buyurun hep birlikte gidelim. Kuş yuvaları var orada.
Burada bir hayli kirpi okları var. Görüyorsunuz. Burada büyük kirpilerin okları var. Gördüğünüz üzere burada bir sürü bırakmış. İlerleyelim bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet, gidelim.
Başkan çok ilerliyor mu acaba?
Yok, sanki burada bitiyor sanki. Gelin bakın.
Şurada bir göz var gibi. Sol tarafta.
Nerede?
Yok. Taş.
Şu bana versene onu.
Buranın zemin mi yumuşak bu kadar?
Toprak kaymış.
Burada su damlacıklarından bak.
İki sarkıtlar var.
Evet. Bak şurası mesela. Halen ıslaklık var gibi.
O zaman burası doğa.
Sarkıtlar, su sarkıtları. Yüzyıllar öncesine ait. Şurada bir sıkıntı var.
Avcı var.
Buradan biraz yukarıya doğru daralıyor ama gidiyor gibi görünüyor.
Hmm.
Bir yere kadar gider. Şurasına bakayım. Burası bitiyor burada. Kiprinin halen izleri burada var. Kamera.
Başkan şuraya bakar mısın?
Bir saniye.
Aa.
Emin. Şurayı.
Elini vurma, elini vurma.
Kamera.
Elini elini vurma.
Bak kirpi.
Islak olmuş ama.
Buralara bir hayli bırakmış okunu. Burada yuvası var bilmiyorum. Şöyle bir bakayım.
Evet. Kirpi ve başka hayvanlar için orası uygun. İki tane, üç tane yuva var orada. Burası da mağara. Bu kısmı burada bitiyor, büyük kısmı. Altta küçük bir tünel vardı. Orası nereye kadar gidiyor bilmiyoruz ama sürünerek gitmek lazım. Ne kadar gider bilmiyorum. Şu anda ona hazırlıklı değiliz. Oraya girmiyoruz. Mağaranın içinde biraz daha keşif yapıp birazdan çıkacağız. Yok, su damlamış buraya.
Allah Allah. Şu alt.
Hı hı, bu da öyle.
Onun beyaz beyaz duruyor.
Hı hı. Su damlamış, parlatmış. İşte bakalım şimdi.
Bence asitli bir yapı var.
Buradan
Baktım ben bir şey göremedim de.
Ha bak var, sarkıt var.
şu sarkıtları görüyorsun sol tarafta. Orada var sivri sivri. Oradan damlaya damlaya oluşmuş bunlar. Tabii belli mevsimlerde olmuş bu. Kar varken, yağmur varken. Şimdi Haziran'dayız. Değerli izleyicilerimiz, mağaramızın sonuna kadar geldik. Burada da geniş bir salon şeklinde geniş bir alan var. Kirpinin oklarına rastladık. Orada yuvası vardı sanırım. Bir hayli oku vardı, onu da bırakmış. Burayı da biraz gezdik, keşfettik. Şimdi tekrardan çıkışa doğru gideceğiz. Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber T V izleyicileri, Gaziantep Araban ilçesine bağlı Köklüce Köyü, Köklüce Kanyonu'nu gezdik. Artık programımızın sonuna doğru geldik. Aracımıza doğru, köye doğru yürüyüşümüze başladık. Birazdan bir ağaç altına oturup öğlen yemeğimizi yiyip sonra evimize doğru yola çıkacağız. Ekip arkadaşlarımız, ailemiz. Evet Cengiz, nasıldı geçti gezimiz, nasıl geçti?
Evet başkan. Başkan, öncelikle böyle bir parkur seçtiğin için sana çok teşekkür ederiz. Burası doğasıyla gerek tarihiyle çok eski bir yer. Çok keyif aldık. Suyu da çok serindi. Güzelce yüzdük. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Evet Yusuf, neredesin?
Çok güzeldi bugünkü gezimiz.
Heh.
Beklediğimden daha vahşi çıktı bu doğa.
Okul, okul tatiline fırsat bildik tabii.
Diyeceklerim o kadar. Evet.
üç aydan belli.
Evet.
Üniversiteler tatil, okullar tatil.
Evet, pandemiden dolayı evin içine tıkılıp kalmıştık.
Burada gezdik, yüzdük, rahatladık. Emin.
Mükemmel bir doğa harikasıydı. Babama çok teşekkür ediyorum.
Baban kim?
Kamerayı çeken kişi.
He, bakayım.
Aa, oymuş. Ha, ha, o aynen o.
Ah be.
Mükemmeldi. Anlatmaya gerek yok.
Hani bizim ufaklık? Gel gel, utanma gel. <laughs> Nasıldı?
İyiydi.
Yüzdün.
Evet.
Elini göster bakayım, elini yırttın. İki yerden kaya elini yırttı değerli izleyicilerimiz.
Çok kötü bir şekilde yırtıldı. İki yerden avucunu çıkaya parçaladı. Derindi, bir hayli yarası derindi bizim Mustafa'nın. Onunla geçmiş olsun. Gerekli tedaviyi yaptık. Yanımızda ilk yardım malzemeleri vardı. Yarasını dezenfekte ettikten sonra yara bandıyla yapıştırdık. Kanı durdu. Kıymetli izleyicilerimiz, bir programın daha sonuna geldik. Bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.